Benim bu surat tarafım yok diyeceğim. Gözlerim çok artık bozuldu. Biri görmeyi, biri, biri de net görmeyi yani, onda da var.
Gene de, gene şükür.
Ay şeyin sesi.
Yeter Mehmet, yeter. Sağ ol.
Merhabalar, ne zaman geldin şeyden köyden?
Duymuyor Mehmet, duymuyor, duymuyor.
Diyor.
Mehmet kolonya al.
Sen bizi duymuyor. Bak yaşını anladı. Al.
Köyden nerede, ne zaman geldin diyor köyden.
Altı ay oluyor, altı ay.
Ha iyi iyi maşallah.
Burada kaldım ben çok.
Bayağı olmuş geldi.
İzin olup da götüremedi Şerif.
İyi, Allah dinden imandan ayırmasın.
Para ne güzel baksana.
Hakkını helal et. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Kalın da değil. Böyle güzel bulunca hemen alacağım.
Aynen rast gireceğim. Nasılsa.
Kapalı dışı.